Birilerine mi benziyorum?
Evet, Amerikalı gangster patronlarına benziyorsun.
Mavinin M'si mi kanka şu an?
Senin kafanı.
Şu an bu mavinin M'si mi? Mavinin M'si al sana mavinin M'si.
Ayda ayıp.
Biz burada Tupac baba için şöyle.
Abi Barış abi.
Ha.
Bana oradan two paket sigara alsana.
Anan gittim. Yemin ediyorum sana. Angut pozisyondayım şu an. Sıkıntı yok.
Oy.
Sıkıntı yok kardeşim. Hiç sıkıntı yok. İsteyerek yap.
Düştüğünü.
Boş yapmayalım. Bayraklarımızı asalım. Yok o kadar da kandırmayın değil mi? Direkt eski set diye getirdik işte, getireceksiniz zan dedik falan fistan.
Öyle ama ya.
Öyle o ama.
Tabii canım.
Tamam.
Öyle.
Biz gerçekleri söylüyoruz. Tamam hadi.
Biz konuştuk abi, konuştum.
Kimle konuştun?
İşte o Çinli abilerimizden. Hani SEO diyor, beğeniyoruz S2G'yi, ellerinize sağlık diyor. Bizim çocuklar zaten Riyad'da dedi. İşte sizin sesinizi dedi. <laughs>
Bizim çocuklar. Evet, bizim çocuklar.
İşte
Yoksa oyunda bir sürpriz mi var?
Evet evet.
Ne diyorsun? Ciddi misin ya sen?
Evet abi, evet.
Hadi lan, inanmam. İnanmam.
<laughs>
İnanmam. Doğru mu söylüyorsun? Onaylamak istiyorum ben, bekle.
Yaptılar abi, yaptılar.
Hani ya SEO? Aa, no.
Merhaba ne demek? Merhaba.
안녕하세요, 안녕하세요. Ya
S2G. Like like. Beğeni, lo.
Tane tane konuş, hiçbir şey anlamıyorum.
Galiba Çin'le konuşmak için telefonu ters tutuyor.
Malsın, yakalandın. Bana bak. Her neyse. Başlıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni Minecraft Psychodelik bir PUBG Mobile siz güzel izleyicilerin karşısında. Sonunda artık gerçekten sonunda arkadaşlar oyunumuza bebek gibi gerçekten bak gerçekten S2G dediğiniz bir olay geldi. Değişelim ekranları. Tabii ki sizler bu videoyu izlediğinizden dolayı beleş bir şey kazanacaksınız ama onu da göstereceğim. Benim kalbim zaten kazanıyorsun. Bu ayrı bir dava da. Hemen buradan buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane ne setçiğimiz var? Dinozor setçiğimiz var. Burada bir tane dinozor setçiğimiz geldi garanti çarkın üstüne. Ben beğendim. Güzel yapmışlar. Hoş yapmışlar. Zaten daha önce de sizlere bunun geleceğini söylemiştik biz. Onun yanı sırasında böyle bir tane kasçığı var. Bir tane sis bombacığı. Tavası güzel demiştik. Tava baya baya iyiydi. Üzerine bu büyük ihtimal Jägermeister'in bir şeklini çalmışlar diyebiliriz buna. Burada da bir tane DBS'cik var arkadaşlar. Dinozor DBS'i. Çanta iyi bu arada.
Bunu alalım lan abi,
Çanta iyi. Çanta güzel.
Aa, hitbox'u düşüktür.
Beğendim. Beğendim. Çanta güzel. Normalde böyle sade çantalar zaten çok var ama böyle o sade çantaların üzerine böyle güzel şekil eklendiğini görmemiştik. Bu da tatlı olmuş arkadaşlar. Bir tane de paraşütünü ama asıl bizi ilgilendiren yer burası değil. Asıl bizi ilgilendiren yer arkadaşlar, ödül havuzunu değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi karşınızda S2G'nin bebek gibi avgu. Bakar mısın ya hocam şuna? Karakterine bir bak. Baba 10 numara 5 yıldız bu. Haseo neydi lan?
Hani Haseo.
Hani Haseo dediğimiz Hani Haseo ile biz hani adamın adı mı Hani Haseo? Yoksa konuşurken sesleri şey.
안녕하세요, 안녕하세요. Ya ne kime söyleyeceğim koyayım?
Merhaba demek Korece.
Ha, hani Haseo dedik biz bizim Çinlilere. Sasuke bize bir sürprizlik yapmak istedi. Böyle de S2G'nin biliyorsunuz ki bizimkiler şu an PMWI'da Riyad'dalar.
Evet.
Güzel güzel turnuvalarını oynayacaklar. İnşallah ülkemizi çok güzel bir şekilde temsil edecekler. Ama biz de dedik yani bizim de bir silah getirin de biz de oynayalım hadi. S2G ile alakalı bir ekstra bir.
Ama beğendiniz değil mi abi bu arada?
Ama bu arada silah baba 10 numara 5 yıl bak yemin ediyorum sana süper.
Mükemmel mükemmel.
Harbi geliştirebilir AUG yani bu, anladın mı? Yani AUG bir sürü AUG var, geliştirebilir olanlar bile buna hastaydı.
Doğru.
O kadar diyorum mesela. Hepsi bunun fanıydı yani. Onun yanı sırası bir tane gene oy güzelmiş lan bu.
Her şey mor lan.
Baba ben diyorum bir oyun bize çalışıyor.
Ben nasıl renk seçmişim ya?
Kimse inanmıyor.
Vallahi zamanında.
Baba sen mi seçtin lan moru piç? Biz bu takımı kurduğumuzda sen daha Suriye sınırından geçiyordun. Ne anlatıyorsun? Her neyse.
Al işte.
İngiltere'ye belki geçiyordu. Doğru olabilir. Olabilir. Her neyse burada da bir tane böyle güzel bir setçiğimiz var. Parlak genç seti diye. Bence güzel bir set. Hoş bir set. Tatlı bir set. Kafalığı çok kullanmadığımız sürece ki saç da aslında güzel olmuş. Saçla beraber geliyor değil mi? Hani saçla beraber gayet tatlı güzel bir şey yapmışlar ve bir yandan gördüğünüz gibi burada kral dediğimiz aslında bu kral. Oğlum iyiymiş lan bu da.
İyiymiş ha.
Bu hanımcı kral biraz.
Bu hanımcı kral, kraliçe seti. Kraliçe seti de diyebiliriz aslında ama yol kese büyücü başlığı. Yol bu büyücü setiymiş aslında. Ama bana bir kral vibe'ı verdi. Ne alaka bilemiyorum. Öyle bir tatlı bir olaycı olmuş. Bir tane de burada gördüğünüz gibi. Ay, kaskın detayını fark ettiniz mi?
Hayır.
Ağzı mı?
Hayır bak.
Bir tane daha kask var.
Ağzı bak, kafatası ağza geçiyor.
Ejderha mı onu?
Görüyor musun?
Ha.
Vay be. Oğlum ince bunlar ne anlar sanattan. Bakıyor kask bir çivisi var. Okey çok güzel. Böyle bir millet yani bunlar. Yeni nesil. Biz detaycıyız arkadaşlar. Biz böyle özel duygulara değer veren insanlar. Bak bebek gibi tam iskeletin ağzını açmışlar, mermiyi sokacakken bunu bir kask yapmaya karar vermişler.
Mahkeme.
Tebrik ediyorum ben Haseo, Naruto, Çin'deki kardeşimizi. Neyse adı unuttuk anasını satayım. Her neyse arkadaşlar. Böyle tatlı iki tane garanti çarkımıza geldiler. Garanti çarkta denilebilir buna. Ve zaten bunu biliyorsunuz, tümünü al. Artık hangisi gelirse işte kaçında gelirse UC'nin belli bir kalanı size geri iade ediliyor. İki tarafta da güzel güzel ödül havuzları var. Girip bakabilirsiniz diyorum. Onun yanı sırasında arkadaşlar bu videoyu beğendiniz mi? Bak beğendiyseniz sırf bak beğenmeseniz de olur yani de. Bak şuna aramızda kalsın. Öndeyiz. Kazanıyoruz. Onu geç kazanam. Şuna tıkla. Baba gördün mü?
Ne oldu abi?
Nasıl delikanlı adamım? Nasıl ne oldu abi? Ortaya kuru kafası getirdim. Ne oldu? Allah aşkına. Şuna da tıklıyorsun kardeşim. Bir tane
Bir de kuru fasulye.
Adamsın abi ya.
benden size gerçekten bak. Beni bugünlere kadar getirdiniz. 4 milyon abone oluyoruz neredeyse. Bunun karşılığında sizlere <laughs> ufak Naçizane.
Ücretsiz mi?
Faktör sana da. <laughs> Evet oğlum.
Ücretsiz. Premium sandık.
Oha.
Ya şaka baka. <laughs> Şaka baka evet, bir tane de burada premium sandıkçığımız var. Gerçekten. Önce ben buna basıyorum abi. İkisi de aynı mı? Aa, bu daha pahalı. En iyi burası olmasına rağmen bu daha pahalı. Nasıl oluyor bu iş? Bir gariplik var. Bir gariplik var diyorum. Hemen ben buradan bir tümünü ala basıyorum. Burada tümünü al dediğimiz zaman direkt işte tak deyip soldan hangisini verecekse onu göreceğiz. Ulan ilk bak paraşüt harici her şeyi okeyim burada. Tamam. S2C olsun bizim olsun.
Tamam iyidir.
Hiç UC iade edilmedi. Tamam hocam. Buralarda iade edilmesi çok önemli değil. Çünkü ilk başta 180, 200, 300, 500 UC harcıyoruz. En son bir 1000, 2000 UC harcıyoruz. Orada aslında bizim için çok önemli. Yani ne kadar geç iade ederse bizim için o kadar karlı oluyor burası. Öyle söyleyeyim sizlere. Paraşüt gelmesin dedik ama dedik gene UC iade edilmedi. Tamam hocam. Tamam. Animasyonu geç yapabiliyor muyum ya? Yapamıyorum galiba.
Hayır galiba. Evet.
Bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim animasyonu geç tıklamayı. Baba AUG gelir. AUG geldi gel. Kaskı aldık. Güzel. Güzel. Gene bir UC iadesi yok. Şu animasyonu geç yaparsam nasıl oluyor?
Lan böyle bir kask vardı oyunda bu arada. O sende var bu arada.
Hop. Bir daha kafası geldi. Gene iade edilmedi.
Bak.
Bende var mıydı?
Set var mı sende?
Hayır yoktu.
Var var.
Buna benzer bir şey var. Nasıl bu set var mı bende?
Yok seti bilmiyorum da kask falan sende var.
Aa, bende bu kask var.
<laughs> Evet var.
Nasıl yani?
Ne?
Ne?
Kandırıldık.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar aramızda kalsın. Bendekini bana takmışlar hocam. Nasıl yani?
De birbirimize takacağız.
Nasıl yani? Yani şu an nasıl ya? Hayretler içerisinde PUBG Mobile izliyorum. Nasıl bendekini bana takabilirsin be?
Sana direkt göndermişler abi, sen sahibisin diye.
Bana evet. Yol kesen büyük.
Ve anlamadınız mı lan cahiller?
Ben bir yol kesene basacağım. Yol geçsen de varsa gerçekten her şeyi çok iyi yollamış. Yol bir dakika. Yol kesen.
Oo baba.
Geri yollamışlar. Sağ olsunlar. Dolandırıldık, çaktırmayın. Aramızda kalsın. Kimse duymasın. Aramızda kalsın. Bir girdiler.
Allah'tan.
Bu da mı var bende mesela? Bende bence bu yoktur.
Yok.
Bu yok. Ha, bunu açalım o zaman. Ben o AUG'u oynayacağım lan. O AUG gayet de güzel bir AUG arkadaşlar. Ben takım sahibiyim diye herhalde bana bir geçirdiler. Hiç beklemediğimiz bir hareket oldu. Hiç ummadığımız anda gerçekten gafil avladılar ya bizi.
Tabii efendim.
Çok hain avladılar. Sıkıntı çıktı. O paraşütler Allah aşkına kim kullansın ya? Kendine gel.
Ama harbi iyi fark etti.
Oğlum hiç mi? Ben evet daha fazla giriyordu. Tam 500 UC'de durduk. Bu da bence büyük bir başarı diyorum ben. Bu arada şunu söyleyeceğim. Harbiden tavayı en... Evet. 169 UC geri iade edildi. Güzel hocam.
Kaç UC?
UC iade edilmedi. Artık son set için. Son set için 1823 UC istiyor bu arada. Hiç de UC mi iade edilmedi. İyidir, hoştur. Bizimdir. Ya bunlar varmış arkadaşlar. Dolandırıldık lan. Neyse.
Harbiden değil.
Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Keyfine bakın. Bizler bunu göstermek için buradayız zaten. Ben şimdi bu seti mi giyeyim aga? Şöyle giyip ben sana bir şey söyleyeyim. Set güzel bu arada.
Bu harbi güzel.
Set iyi. Set iyi. Harbiden set iyi.
Çok güzel güzel.
Bunun var ya bir de eline, ben bunun bir eline vereyim.
Ne vereceksin?
Vereyim ben bunun eline bir de şunu. Ver bana abicim. Baba al şu moru. Hatta bir de DBS de vereyim. Nerede DBS?
Abi aynısı bende varmış.
Pompalı.
Ha sen de S2G'nin üyesisin diye var kanka. Ben sana da söyledim. Ben salak mısın? Ne göstereceğim?
Tabii efendim.
Hangisi sende var? Hangisi sende var? Ne anlatıyorsun?
Abi.
Lan hangisi sende var? Mal mısın sen?
Kas değil, set.
Var.
Aynı set ne ara geldi bilmiyorum.
Yalan yalan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şuna bunun çantası, bunun çantası harbi bunun gibi. Oy. Bu arada.
Yakıştı.
Ama bize böyle şey lazım. Harbi bunun mesela.
Aa, ama biraz daha yeni buluruz daha iyisi.
Oldu bu arada.
Oldu Sasuke ilk başta çok geniş o, çok geniş o.
da Maymuncuk da var bir tane.
Şu.
Aha oldu vallahi.
Direkt.
Aynısı.
Baba oldu. Baba oldu. Baba oldu. Kaskımız da böyle abi. Biz zaten kask göstermeyeceğiz ya. Kapat lan şunu. Maçlar başlıkları gizli aç. Başlıkları göster de kapat tamam. Baba 10 numara 5 yıldız oldu ha. Bak yemin ediyorum sana güzel bir şey oldu. Sasuke sen artık bana uygun bir şey yaparsın artık burada.
Bir şey bulurum abi,
Sen bir şey bulursun diyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sizler güzel beğenicikler atarken bizler de artık güzel bir klasik maçımıza, böyle pazar gününe yakışır bir maçımıza geçelim diyorum. Let's go.
Turkish Kambur.
Turkish Kambur diyor bak.
Lan hangi videoydu
Ben Türk'üm kardeş mi diyor? Dur. Uzun bir süre bir daha Turkish Kambur dedirtmeyelim şunlara ya. Bir tavalayabildiğimizi tavalayalım bu arada.
Tamamdır abi.
Bu oyuna özel. Bu oyuna özel. Keyfim öyle istedi.
Kimin keyfine göre.
Aynen öyle. Benim bacaklarım kıllı mı lan? Ha şeymiş. Çizmenin şeyiymiş. Arkadaşlar tatlı bir şekilde herkesi bam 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 vuruyoruz. Ben de avuçumu alıyorum. Keyfime bakıyorum diyorum. Dinozorcuğumuzu da alırız. Buradan keyfimize bakarız. Mutlu mesut yaşar gideriz arkadaşlar.
Tabii.
Şunu patlatabilen patlatsın. Ben şuradan içeriye girdim. İçeride silah çıkmazsa vallahi çıktı. Nerede? Patlat. Tamam ben de patlattım. Bir dakika. Bize adam atlamadı. Diğer tarafa adam atladı o zaman. Tamam. Biraz vurdum ona bir şey olmadı ama. Ben şöyle bir şey yapacağım. Oğlum yukarıya adam atladı what? O ne yapıyor mesela yukarıda? Git baba git.
Abi çok adam var abi.
İçeride adamlar var çok. Ben aldım bayağı.
Oğlum.
Mavi emidiyat.
Cana bayılmadı. Bir dakika.
Geldim bu arada aşağıdayım, beni biriniz atsana da.
Baydım onu da, baydım onu da. Baba. Onu da baydım. Döneceğim. Bir mermi, üç mermi. Lotlamam lazım, lotlamam lazım. Oyala sadece. Sadece oyala. Sadece oyala.
Kimi tutuyorum?
Beni tutuyorum beni.
Bekle, ona bir sürprizim var.
Ya sen nasıl bir şey?
Abi oynuyor. O normal
Minisi var zaten abi.
Tamam.
Çok iyisin abi sen.
Tamam bunu hallettim. Orada bir sürü kilim gidiyor ama yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Bak.
Abi
Adam atladı lan önüme. What?
Lan.
Bu da gitti. Bak birbirinizi kaldırın artık, hadi hadi vur, botları da vur. Bir dakika.
Tamam.
Abi para attım iki tane.
Orada bir tane baydım. Doğu vuran bu muydu? Ara joker miydi?
Evet.
Emin misin?
Ya onlardı. Yani orası kalabalık.
Tamam bunu hallettim ben, hallettim. Wow! Güzel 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 güzel. Kanka işte o yukarıda bir tane ya, düşmezsen yukarıda oyunun vallahi kaderini değiştiriyorsun ya. Baba onları vurmamız lazım. Onları vurmamız lazım. Al, bakarım şimdi bekle. Şu ilerideki adamlar kaç. Aa sağda adam var, solda da adam var, tepede de adam var. Beynim yandı.
Kafam yanıyor anne.
Tepeye vuralım mı?
Üste çıktı, üste çıktı.
Gideyim ben.
Ölmedi. Ölmedi, bir can. Mermi at. Taş at düşecek. Taş at düşecek, tamam.
Geliyor, gördün.
Geliyor. Geliyor. Tam tahtanın arkası adamını kaldırıyor. Tamam.
Yedi.
Güzel. Bıraktı bekle. Sen sağdan avuk mu? Bekle. Gel. Babacığım bir daha. Bir daha adam olacaksın. Adam öyle tepeye mepeye çıkmak yok lan.
Lan caz yapma s**erim belanı ha.
Bu arada sağlam kilimiz var. Oynarız burada. Avuk mu bıraktın kardeşim sen bana bu arada?
Al abi, al oradan.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Canım kardeşim benim. Adamsın. Bu arada ayrı bir şey daha sormak istiyorum. Tepedeki adamları vurdunuz mu?
Vurduk abi, aldık.
Adamsın, adamsın, adamsın.
Öyle deme abi.
Avuk harbiden, avuk harbiden gerçekten avuk çok güzel arkadaşlar. Ciddi anlamda söylüyorum. Avuk fazlasıyla güzel. Yani bunu daha öncesinde bize bir kakalamışlar. Onu da halledeceğiz. Ne çıktı ortadan?
MG.
MG mi? Aldım baba o MG'yi ben bu ara fena kullanıyorum da. Tamam gidebiliriz. Ben çok ready'yim şu an. Ben çok ready'yim. Hadi go.
Ben de çok ready'yim.
Baba.
Ben arabadayım.
Güzel. Çok güzel bir temizleme yaptık. Bebek gibi temizleme yaptık. Başka adam düşeceğini zannetmiyorum artık buraya.
Aa düştü.
Nereye?
Arkaya.
Harbi mi? Aa şurada şurada şurada.
Evet.
Yo bu doh bu.
Yok ya üstten atladı. Ha. AFK'ymış.
Aa ses ses. Doh mu onlar?
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Aa kili çekti doh.
Oğlum biraz daha dayansaydın lan. Atla vuran.
Tamam. Güzel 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 güzel. Ben o kili kendime yazdım bu arada. Doh'un mu olmaz. Doh demek ben demek. Ben demek bu adam.
Bir tane daha geldi.
What the fuck?
Al sana kill abi.
Baba. Gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Aha Türkleri yumrukluyorlar abi.
Ciddi misin?
Kim yumrukluyor?
Vallahi
Ben görmedim. Kanka o uçaktakiler büyük ihtimalle. Kim? Bunlardan hangisi?
CB mi? CS mi? CB mi?
Ben onunla bir CS oynayacağım. Yürü.
Aha bu soldaki.
Tamam benlik. Bu bize de tava kaldıracak belli.
Bilmiyor ki biz C4 gibiyiz, patlarız.
Solda adam var.
Marked a vehicle.
O ne, gerçek adam mı o? Yok.
Akıyor maşallah.
Şurada da adam var.
Marked a location.
Nere?
Yok suyun kenarında. Nasıl nerede ama?
Tamam. Ya abi işaret görmedim.
Önümüze.
Evet önümüze.
Aa şu solda da var.
Marked a location.
Arabaya bindi.
7 7.
Sola bak, sola bak, bir de solda da var, solda da var bak.
Finişim abi, finişim bir saniye hemen. Aa sol dedim bu değil mi abi? Oha.
Yo bu değildi.
Lan öldü.
Abi gitti.
Benim bundan şey almam lazım. Mermi almam lazım bir saniye.
Abi,
Tamam biliyorum. Bindim.
Ama dönmek yok bir saniye.
Baba. O şu kili al, şu kili al, şu kili al aynen. Bu arada oynanır. Oynanır. Skull'du galiba değil mi o? Evet Skull.
Canınızı bastınız mı? Hazır mısınız?
Tepede adam var, tepede adam var. Toki'de adam var.
Toki'yi saldım, Toki'yi saldım.
Alo şu. Oğlum Toki çok kalabalık, Toki çok kalabalık. Alo. Sağdan da soldan da yiyeceğiz şu an. Ne yapıyorsun? Bir yere oynaman lazım.
Buraya karar verdik, buraya gireceğiz.
Tamam.
Tamam. İnna abi ben bunu düzelteceğim.
Gözükmüyor bende.
Üst kattaydı.
Yo galiba şu odada.
Sağ tarafta abi.
Yok burada gel, gel abi gel burada.
Alt altta. Ya burası var.
Yedi o baya.
Yani bir.
O da gitti.
Çok güzel.
Diğeri nerede?
Tek galiba.
Bir daha vardı, bir daha vardı. Alo. Bir daha vardı. Net. Garanti info bu arada. İki adam vardı. O zaman pusuyor. Diğeri kesin %5 milyon pusuyor.
Abi market açayım mı? Açtım buraya.
Aç. Toki göstermiyor şu an. Ananı.
Bayıldı.
Adam gidiyor, adamını kaldırmaya gidiyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok dalmamızı çok istiyor. Çünkü bilerek bayıldı bana.
Harbi mi?
Dalmamızı çok istiyorlar.
Evet.
Bombalarla biz orayı bence darmadağın edelim. 556 var mı abi? Çok az.
Bombam var.
Atayım abi.
Al dinozoru gidelim bence. Tamam go. Baba şu mermi değsin ya. Ananı avradını. Tamam güzel güzel, devam devam devam.
Çok güzel.
Çok iyisin. Adamını kaldıracak orada.
Direkt. Buraya geçtim, bombalayın abi.
Bir dakika.
Kapıya molotof açacağım şeye.
Şu bomba atar mıyım? Bir tane şöyle atsam düşer mi oraya? Ay. <laughs> Kaldırdı adamını.
Ben de bir tane attım.
Solda adam, solda. Benim leşim geldi, benim leşim geldi. Solda o da solda. Sol üstte.
Gel Naruto.
Arkandayım ben.
Vallahi sol üstte takılıyor.
Ay.
Çok iyisin, gel. Gel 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 gel. Atla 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 atla. Çok adam var. Harbi çok adam var. Bak yemin ediyorum sana fazlasıyla adam var. Temizleriz. 17 kilim var oğlum benim.
Çok iyi.
Sizde de vardır. Bak darmadağın edin. Hiçbir kilo acımıyoruz. Hiçbir kilo.
Direkt bitirip gidiyoruz değil mi abi?
Evet. Ne oluyor? Niye böyle herkes oyun sonu? Oyun sonu alma falan mı geldi? Böyle özellik gelmedi değil mi? O açılmadı. Mesela One Man Squad'da şöyle. One Man Squad'da. Aha önümüzde ne var?
Gördüm.
Babacım ne yapan? Bu onlardandı galiba. Bu onlardandı galiba. 3 katlıya dikkat. Oraya hemen, oraya hemen, oraya hemen. Gel.
Go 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 go. Bindim.
Ulan Doğ savaşı.
Daha bayamadı.
Alın o kili.
Bayıltı daha yeni bayıltı. Aldın abi, siz aldın.
Babacım bir gidin hadi. Tamam güzel. Sen araç arasana bize bir yer. Bizim araba değişmemiz lazım. Önümüzde adam var, önümüzde adam var, önümüzde adam var.
Ay iki iki iki.
Önümde çekil. Sağa doğru çekil. Tamam olur, sola çekil. Bu dohlar ne arıyor burada?
Ta şeye sıkıyor AFK.
Ha bu gerçek adammış. Doh spawn olmuş yanında, okey. Nerede olabilirler? Toki boşsa salacağım orayı. Uçağa göre farmdır ya.
Koçinki abi diyorum adam.
Farmdır ya.
Farm'a gidiyorum.
Farmdır, farmdır. Babacım bakar mısın ya? Asalete bak bak bak.
Lan biz neredeyiz? Ha.
On the circle. Ah lan kalse MVP olacaksın.
Baba şuna bir bak ya.
Yaz bunu bir kenara. Yaz bunu bir kenara. Bunu da TikTok'a atarsın. MVP olacak. Ben ileriyi gören adamlardanım kardeşim. Bak dünya şampiyonasını hapsi demiştim. Elemelerin grup aşamalarında.
Ne olacak abi olsa ölecek miyiz maç?
Fazla görme abileri.
Ne?
Ölecek miyiz maç peki?
Ya bu maç 51 50 kill alıp bitireceğiz oyunu. 50 kill.
Tamam okey.
Ya bizim dinozor tabii yaşamaya hevesi olursa bir mermilik canı var çünkü. Yok mu orada adam?
Adam yok abi burada. Yok yok yok.
Baba bunlar nerede fight diyor? Ah be dinozor kardeşim. Kendine iyi bak. Oğlum ölüşüne çok üzülüyorum ya.
<laughs>
Harbi bir de can çektirerek falan öldürüyor piçler.
Oyundayız.
Bak bu birilerini vuruyor.
Alacağım direkt.
Bak bu sizin yumruklar dediğin an birilerini vuruyor. Bunu fena bağırtmamız lazım, ben size söyleyeyim. Buggy var orada, buggy var orada. Adam var.
Tamam en az 1 1 1 1. Arkadaşların çağırabilir ama dikkatli olalım da.
Gir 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 direkt gir. Üste bir yerde bu arada adam. Üste bir yerde. Bir tanesinin üstünde.
Aa burada burada burada.
Watch out!
Oha mavi.
Ha, bunlar
Nerede?
Önümüzde abi.
Çık.
Canaz vardı, oynayabilirsin. Canım bayağı az.
gördüm, cam basıyor.
Burada.
Çok güzel.
Baba bu tek miydi?
Tek abi.
I got supplies.
Allah Allah. Ha bu o değil.
AMR.
AMR mi?
Abi var.
Aldım.
Mavi.
Lan 8x nerede bunun?
Ay
Geliyorum canım benim. Sosyo adamlar nerede canım benim?
git şey Gatka'ya git.
Baba bunlar nerede fight diyorlar ya? Çıldıracağım.
Baba Gatka'da bunlar, ben inanıyorum.
Galiba Gatka evet.
Zaten tek bakmadığımız yer orası kaldı. Katkı kaldı. Bir de George Bull. Araba gidiyor, bak gidiyor, bak gidiyor, bak gidiyor.
Geliyor Koçinki bak.
Marked a location.
Harbi mi?
Araba geliyor, araba geliyor üzerimize.
Gördüm.
Lan Enes.
Enes lan! Vur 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 burada.
Ne yapıyor lan?
Adam <laughs> adam.
Oğlum ne yaptı lan bu?
Tabancayla vurdu abi tamam. <laughs> Adam helal olsun. Bak hiç beklemedik hareketi yaparak bir anda öldürdü beni.
Victor Reis ha.
Öldü mü adam?
Thank you.
Victor Reis, Victor aynen. George Bull.
İşaret şeyi önümüz direkt.
Nerede? Aa, olabilir olabilir olabilir.
Direkt önümüz.
Milleti vurduktan sonra Free gelci kalmış olabilirler. Ha Toki değildir inşallah o. Araba var içeride.
Marked a location.
Araba var. Araba, adamlar burada, adamlar burada. Bir dakika.
Abi hakkımız bitmek üzere.
Gördüm adamlar evin üstünde.
Watch out.
Solda motor durmuş.
Biri gitti. İki gitti.
Oy.
Çok go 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 go.
Go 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 go.
Çok iyisin abi.
Go. Başka adamlar geldi, başka adam geldi.
Abi motordan bir takım geldi.
Ay gay geri dön, geri dön, geri dön.
Godzilla Godzilla.
Neyse.
Abi uç. Baba uçamadık ama girdik.
Oha.
Bir dakika.
Mavi finish'e kendin mavi hızlı.
Bekle.
Öldük ki.
Finish'le.
Abi geldiler.
İşlemiyor.
Baba altımda mı adam?
Altında abi.
Altı altı.
O adam oraya çıktı. Bana gelmiyor değil mi adam?
Hayır hayır bakıyorum.
Ananı avradını.
Ya onu vurup gelmen lazım.
Balonla gelebilir misin ki? Çok iyisin lan. İçerideyim ben.
Naruto sen çok açıktın. Yaklaş buraya. Gelirsin seni de alacağım.
Sürün Naruto, sürün Naruto.
Abi ben bizimkileri kaldırıyorum. Altına dikkat et Barış abi.
Tamam.
Dikkat altına dikkat et yeter.
Altında. Altında. Ve yukarı girişi bir saniye kapattım ya. Çok iyisin.
Sen hayır. Yumrukla yumrukla bunu yumrukla CS3.
Diğer bina, diğer binada.
Abi C3 bunlar. Bunları yumrukla.
Alttan yumruklu abi.
Hello. Nerede bu? Hello. Hello. Diğer binada. Beni ona mı çekiyorsun? Hadi. Çıksın diğer adam vursun. Tamam.
Canı sıfır, canı sıfır.
Avumaya gider mi? Bay bay.
Çok iyi.
Tamam. Adam olacak.
Ben altımda iki ayak sesi var zannet. Ben orada düşseydim büyük ihtimal Sasuke'lerin üzerine çok hard oynayacaklardı. O yüzden istemedim şey yapmayı.
Thank you.
Adamın pikçe atmasını izin vermek istemedim. Direkt Molly'yi attım. Girişini engelledim. Bizim çocuklar zıplıyordu bu arada. Bunlar zıplıyordu buradaki arkadaşlar. O piç geldi onları vurdu. Üçünü de.
İntikam aldık abi.
Abi bizimkiler de şey zannetti. Biz zannetti. Arkadaşlar böyle zıplama olaylar falan okey güzel de bu sıkıntı çıkabiliyor böyle. Fight'ın kaderi değişebiliyor yani.
Ban da yeniliyor bu arada. Onda direkt garanti.
Evet ban da inilebiliyor. Sıkıntı. Bak çocuklar ölmüş burada. Gidelim mi?
Bekliyorum abi evet.
Aha motorla birisi geçiyor. O ne?
Durdu.
Kayada.
Ne yapıyor lan o? Ananı. Başka yerde mermi yedim.
Nere?
Anlayamadım.
Geliyorum bir saniye.
Aa önümdeki taştaymış. Şurada şurada. Hemen hemen önünde. Gitme gitme. Hemen orada. Oradaki ağaçta.
Önümde mavi.
Diğer adam da orada galiba.
Lan.
Lan gel bana.
Aptal herif seni. Çok iyisin.
Okey.
Baba sıkıntı sıkıntı. Herkes çok değişik oynuyor, ben çözemedim. Alandayız ama halen daha güzel.
Peki set nasıl abi? Beğendin mi, nasıl bir şey?
Set güzel, set güzel. Uçuyormuş gibi hissediyorum ya sette. Harbi uçuyormuş gibi hissediyorum.
Harbi mi?
O güzel yapmışlar.
İyiymiş.
Vallahi tatlı.
Abi 8x var mı sende?
Yok. Ne gerek de yok. Baksana.
Uçuyorsun abi zaten.
<laughs>
Melih bak uçuyorsun.
Baba son 4 kişi, bence bunlar bir takım. Bizi bir yerde bekliyorlar. Ben söyleyeyim. Bu arada bir AMR'ye gideriz harbi. Çok böyle bir AMR değil, hatta 30 mermiye falan da gideriz.
Hızlı hızlı infolayım diyorum da benzin de bitti var ona, araba değişik.
Şuradaki evde araba var.
Marked a location.
İleride maklarım var.
Hangar.
Şuradaki evde araba var. Ya bende bunun infosu var.
Marked a location.
Büyük ihtimalle oradadır araba.
Tamam abi.
Adamlar.
Oraya baksana da bir. Bizim haklarını alacağız.
Aa, arabayla çıktı.
Harbi mi? Bir saniye arabayı düzelteceğim.
Kaçıyorlar. Baba çok güzel vururdum var ya.
Araba dönmeseydim abi.
Marked a
Şöyle gitti.
Hallederiz bir saniye.
location.
Yo, arabayı düzeltmiş.
Aha.
Galiba arabayı düzeltti.
Aşağı katta.
Aha aşağı katta.
Aşağı katta. Aşağı katta.
Gördüm.
Direkt penceresinde duracağım. Yapma. İşlemiyor.
Bir dakika, başka bir şey deneyeceğim. Nereden vurdun lan?
Abi buradaki adam var.
Bunlar da farklı herhalde.
Birini vurdum da. Diğeri uzak.
Canını bas ya.
Basmasın.
Babacım ne yapıyorsun?
Geliyor, git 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 kaldırsın git.
Ne? Ne?
Hızlı git.
Ne?
Ne oldu?
Oğlum MG çoklu mu? Herkeste MG var.
Baba ben adamın kafasına vurdum ve body yedi. Ense köküne vurdum adamın. Çok garip, çok garip.
Böyle kafası gibi ama body o çıldırıyorum ya olunca.
Bir de amele dümdüz giden bir silah. Garip. Kaç onlar oradan Naruto?
Abi minimum 2. Aynen kulübedeler.
Gördüm. Bu Arap oğlum. Bu Türk herhalde.
Bu niye?
Baba bu Arap, sen şimdiden hazırlıklara başlamışsın herhalde.
Barış.
Araplarla falan. Artık gündeme ayak uyduruyorsun herhalde.
Evet abi. Hayır. <laughs> Evet abi. Sabahtandır senin için pusuyorum abi, seninle konuşmak için.
Takım başka bir arkadaşın var mı?
Nasılsın abi, iyi misin?
İyidir canım, seni sormalı.
Hayır abi.
Yok mu? Aa,
İyidir abi.
bizim alanı öldü.
Aa lan öldü.
Ah lan.
Evet abi.
Sen nasılsın canım?
İyidir abi, sen nasılsın?
Ne olsun be canım benim abi, biz de işler güçler uğraşıyoruz.
Vallahi abi.
Seti geldi, çektik. Nasıl silahım nasıl?
Yayında mısın abi?
Yok yok, videodayım ama silahım nasıl? S2G silahı. Bak.
Ha vallahi çok iyi abi vallahi.
Avuk nasıl? Güzel mi?
On numara.
Tam bizim takım. Bak çok dikkatli bakarsan
Çok
Güzel mi nasıl? Gelin DBS tutun
birinci
aynen abi.
gelin.
şahısa çek. Bak yakından bak. Baykuşu görecek misin?
Çektim abi.
Bak önde baykuş var. Bak sarılıkların orada.
Aynen abi.
Gördün mü?
<laughs>
Aynen abi.
Yanında da S2G yazıyor bak.
Gördüm abi.
Ufak böyle mor sarı mor.
Marked a location.
Gördün mü onu? Nasıl?
Aynen tam orada baktığın yerde. Nasıl?
Onu görmedim.
Güzel ama gördün oğlum, tam önünde. Güzel ama değil mi?
Vallahi çok iyi ama çok iyi abi. Vallahi abi ilk defa seninle karşılaşıyorum. Biraz heyecanlıyım.
Peki sonra bu M4 mü yoksa bu mu? S2G şey.
Bu M4 mü yoksa S2G'nin AUG'u mu?
Bence S2G abi.
Adam ya.
<laughs> Adam.
Adam. Bini saldık, bini saldık.
Sana biri saldık kanka, al bizi patlat. Bizden 4 adet kill ve bir tane vina.
Hayır ya abi, siz bence patlatın.
Yok yok, olmaz olmaz olmaz. S2G dedim, bizde akan sular durur. İsterse tava at bizi, umurumuzda bile değil. Patlat hadi bizi, patlat. Vallahi önce sen patlat.
Ya abi siz birinci.
Önce sen patlat hadi. Yok önce sen patlat hadi.
Al al bomba da attık abi.
Hadi al Molly de attım sana.
Tamam abi, kendinize iyi bak.
Al Amer'i de attım sana. Hadi kendine iyi bak.
Eyvallah abicim. Kendine iyi bak. Sonra.
Adam hayatını çok yaşıyordu şu an. <laughs> Bir cevapla direkt. <laughs> Ya biz zaten salıyoruz genellikle ya. Umurumuzda olmuyor maçlar. Ama çok rahat bir 3-4 killimiz kaçtı ya. Bir de o adamları vuramadık biz. Onları bulsak var ya, şu oyun çok felaket geçerdi. Ben de 30 kill demeyecek ki arkadaşlar, alsaydım 31 olacaktı.
O 30 kill. Maşallah.
Maşallah hocam. Hasarla ilk defa bu kadar yakın kill'i buldum. 30, 36, daha 40, 40, 41 o kill sayısı.
İyidir.
Güzeldi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer video hoşuna gitse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra sizi tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek istersen o videocuklara tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.